Selam, ben Promanga arkadaşlar. Bugün tabii ki de ne yapıyoruz? Özel komutları inceliyoruz. Bombastic, bombastic, bombastic. Videoya geçmeden önce tabii ki de ne yapıyorsunuz? Şuradan abone like atmayı unutmuyorsunuz. Ee, abone olun, size çok önemli bir şey diyeceğim. Abone ol, abone ol, abone ol. Evet, abone oldunuz. Şu an görüyorum ve söylüyorum. Minecraft oynayan abonelerden birisini seçeceğim ve e, onunla video çekeceğiz. Hemen tabii ki benimle video çekmek isteyenler aynısını gösteriyorum. Abone olun. E, aranızdan birisini seçeceğim. Bir video yayınlayacağım. O videoda nasıl Minecraft yükleyebilirsiniz ücretsiz. Çünkü ben ücretli oyun yükledim. E, ücretli Minecraft ama ücretsiz de yüklemeyi biliyordum. Ben salak olduğum için ücretli yükledim. Evet. Bu kadar. Neyse. Evet. Coin ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? Bak ona baktım hemen. Evet arkadaşlar, abonelerimden olan birisini dünyama çağıracağım ve onunla video çekeceğiz. Evet, dünyamı çağıracağım ve onunla video çekeceğiz. Sürümü hemen şuraya yazıyorum. bir nokta yirmi bir nokta doksan dört sürümüydü. Evet. doksan dört yazamıyorum. Şöyle nasıl e, şöyle göstereyim. Bir nok-, nokta noktada mükemmel oldu. yirmi bir nokta doksan dört arkadaşlar. Oynadığım sürüm bu. Evet. O zaman videoya geçelim. Evet, videoya geçtik. Ee, akşam oluyordu. O yüzden komut bloğundan yapmayacağım. Çünkü ben chatten hilelerin açık olması gerekiyor ve Ender Dragon'un geldi. Allah senin belanı versin. Ender Dragon'u ölmüyor da bak. Neyse, videomuza geçtiğimiz yerden başlayalım. Evet, buraya geliyoruz. Şimşek e, bir yorumda demiş ki, evet şu an laptop'tan bakıyorum. Şimşek çarptırma komutu ne demiş? Bunu ileriden de komut bloğundan da yapabilirsiniz. Ben size şöyle göstereyim. Summon Lightning Bolt dedikten sonra o videoyu ben bir videoda e, bu videonun geleceğini söylemiştim ve o video bomba bir like geldi. O yüzden çekiyorum ve şimşek. Gördünüz mü? Biraz daha belli olsun. Evet, şöyle chat'e giriyoruz buraya. Summon Lightning Bolt diyoruz ve şimşek geldi. Evet, şimşek yağmuru.
Sıra e, en bomba komutu sona bıraktım. En bomba e, komutu sona bıraktım. Gerçekten. Tın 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 tın. Evet arkadaşlar, sıradaki komut iki yüz elli beş Minecraft'ta kilometre basma. Evet. Chat'e geliyoruz. Yani yanlış duymuyorsunuz. Flash gibi, Flash'tan daha hızlı olacağız. Ve geliyoruz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Effect e, S Speed Speed yazıyoruz. Yani buraya istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Ama tabii ki iki yüz elli beşi geçmeyecek arkadaşlar. Yoksa hatta iki yüz elli beşi geçerse uyarı alacaksınız. Ve verdim. Komutu verdim. Şu an komutu verdim ve değişiklik oldu. O oyun oyun donuyor bak. Şöyle bir hız kilometresi yapalım mı? Ne oluyor oğlum? Oyun bug'a gidiyor bak. Görüyor musun? Dun dun dun. Oha, oyun oyun o kadar donuyor ki. Yani çok önermem bak. Dümdüz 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 dümdüz. Lan ne oluyor bak. Normalde şöyle bir insana on bin, iki bin ya da beş milyon basarsınız. Bu ne? Oyun bug'a giriyor bak. Ne oluyor? Random sesi, ögesin random sesi çalın. Ne oluyor? Chat'te bir şeyler oluyor ya. Çalındı. Neredeyim ben? Ender Dragon'un şuradaysa. Aha, evet geldik. Hemen sütü içelim. Oyun kendi kendine benimle konuşuyor. Süt, süt nasıl yazıyoruz? Süt diyelim. Evet. Lan chat'e giremiyorum. Sü, sü. Lan süt yazacağım alt tarafı ya. Bu neymiş? Parbur sütünü. Şimdi ve efektimiz gitti. Evet. Efekt gitti. Sıradaki sıradaki komut her şeye tek atma. Ben iki saattir şunu e, gürüzle şunu öldürmeye çalışıyorum. Ölmüyor velet. Şimdi ölmesini de görelim. Buraya geliyoruz. Efekt yazıyoruz. S yazıyoruz. E, e, string olacak bak. String yazıyoruz. Şöyle dokuz bin dokuz yüz bunu yazdık. Ve arkadaşlar buradaki hepsini yazmanız gerekiyor. Ve etkinleştire basıyorum. Bastım. Evet, o keskinlik geldi.
Şimdi o veledin gelmesini bekleyeceğiz. Sonra hayatta kalmaya geçtim. Geber. Ben buradan uzaklaşsam. İşte komut her şeye tek atıyor. Ne oluyor? Mesela bu ineği tek yumrukla tek atamazsın. Bak. Bakın bakın. Bakın da görün. Mesela aa, bu. Buna tek atamıyorsunuz. Şu minnakları atıyorsunuz. Vur abicim. Geber. Şunları zaten yumrukla da tek atarsınız. Coin'e tek atar mısın? Atamazsın. Wither'a da tek atarım. Coin ya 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 ne korku. Bakın kuvvetime bir bakar mısınız? Kuvvete bak. Kuvvete. Evet, sıradaki komutumuz. Aa, geldi, buna tek at. Bu tek atar mı? Bu tek atıyormuş ama böyle böyle hepsine tek tek atıyorum. Tın tın tın. Zaten bunun normalde de tek atarım ki. Gidin ya. Büyüyeceksiniz, siz beni mi öldüreceksiniz? Evet. Mesela şimdi belki de hile yaptım falan diyeceksiniz ama buraya geliyorum, komutu komut komuta niye giremiyorum ya? Şöyle yaklaşalım. Komut bloğuna giremiyorum ha. Ata tek atamazsın. Atın zaten bizim kalbimizden iki tane var. Anca elmas kılıç iki yüz elli beş keskinlikle atarsın. Allah Allah. Komutun üstüne atlayacağım. Komuda bir şey oldu. Komuda girilmiyor. Neyse, o zaman biz bununla devam edelim. Evet. Sıradaki komutumuz neydi ya? Git ya. Yani ya evet. Sıradaki komut kalbiniz gitti mi hemen geri doluyor. S Regis Registration, evet öyleydi. Bu muydu? Evet buydu. Onun, aa, babalarına da gelsin bana vursun bak. Vur abi. Bak hemen geri doluyor, görüyor musunuz? Bakın bak. Vuruyor, geri doluyor. Vuruyor. Vurun lan hepiniz vurun. Hani gidin ya, gidin ya.
Evet, sıradaki bomba komut. Bu komutu gördüğünüzde yuh diyeceksiniz. Bir gidin ya, bir gidin, bir gidin. Bir gidin oğlum ya. Mesela size uğraşmak zorundayım. Evet. Komut geliyor. Bu komutu göstermeyeceğim, evet. Ve etkinleştire basıyorum. Bastım. Evet. Kalbimizin sayısına bakın. Evet. Oha. Şu kalbimin sayısına bakın. Şimdi kim beni öldürebilir söyleyin. Bu video benden bu kadar. Bu videoyu tam tamına elli like gelirse bu kalbi de göstereceğim. Benden bu kadar. Bombastik. Ve yukarıya çıkıyorum. Buradan atlayacağım, öleceğim mi? Ne kadar kalbim gidecek. Bakalım. on dakikalık bir video oldu. Çık çık çık. Hadi çık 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 çık. Hadi biraz hızlan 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 hızlan. Evet, Minecraft yaptığım blokların üstüne geliyorum. Yoruldum. Evet, atlıyorum. Sizin için. Ölmem ya, oğlum ne öleceğim. Oha.